Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte Enes'le birlikte yani kutu almama challenge yapacağız. Evet, çift hesaplaşma yapayım. Ay, yapamadım.
O davet edecek.
Evet, Enes davet et beni ya da ben edeyim.
O davet edecek.
Et Enes. Tamam. <clears throat> Şimdi savaşçı seçelim. Ne seçeyim arkadaşlar?
Canı en çok olan da seçebilirsin.
Pam'ın sağlığı aslında çok fazla arkadaşlar. Sonra Frank'ın sağlığı da çok fazla arkadaşlar. Ama Frank'ın daha fazla olduğu için herhalde Frank seçeceğim. Evet, Frank seçtim.
Ama yakından vuruyor. Sen bilirsin yani.
Fark etmez.
Tamam.
Evet, hazır yapalım. Hazır yapalım. Enes hazır yapalım. Yapmış ya, niye söylemiyorsun? Ay. Evet, açılsın. Açıl. Evet, şimdi asla kutu almayacağız arkadaşlar.
Kutu almadan bence kutu alanları öldür.
Kutu almadan kutu alanları nasıl öldüreyim? Evet.
Mesela şöyle.
Evet.
Ama Piper'dan bence kaç.
Bence Frank seçmeseydim. Beğenmedim Frank'ı.
Yakından vuruyor.
Ben niye Frank yaptım?
Yeşile bassana. Şeye adını unuttum şu an.
Doğru ya.
Kutu alma. Kutu alma.
Kutu almıyoruz Enes'cim. Kutu almıyoruz. Evet. Siz sıkılmayın diye boş yerlerde ben şarkı koyarım arkadaşlar. Yani müzik.
Aa,
Aa, tam öldüreceği zaman.
kaç. Dondur bence.
Aa, öleceğim, ne donduru.
Dondur.
Kaçayım arkadaşlar.
Çok tehlikeliydi. Ölebilirdi yani.
Arkadaşlar, biri izlediği zaman siz de panik oluyor musunuz?
Bence onun yanına git.
Ben hep panik oluyorum biri izlediği zaman. Tanımadığım biri bile izlese panik oluyorum yani arkadaşlar. Oynayamıyorum. <gasps> Öleceğim şimdi.
Dondur dondur. Sakin oyna.
Panik yapmıyorum kesinlikle. <laughs> Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar ölecek gibi duruyor. Gittim ortama atladım, bravo.
<laughs> Bir şey olmaz, bir şey olmaz değil mi arkadaşlar? Bir şey olmaz.
Ben Pam'ı seçeceğim.
Pam seçelim bence. Şimdi Gülsüm oynayacak arkadaşlar. Pam nerede?
Pam.
Ha, buldum. Kostüm. Arkadaşlar kostümüm nasıl? Galiba Gizemli'den gelmişti. Pek hatırlamıyorum. Hazır yapsana. Evet. Enes hazır yap. Hadi Gülsüm. Hazır yapın. <clears throat> Tamam.
Enes
Ses yapmasın.
bir şey diyecektim de.
Ne diyecek?
<laughs> Unuttum.
Botlar geldi. Alıyorum. Şaka. <laughs> Kandırdım.
Hayır alma. Enes alma.
Enes alma. Ben kandırdım onları.
Geçsene.
Ben de hava atayım.
Ona hava mı atılır? Hayır alma Enes ya.
Enes ben mi aldım? Alma alma al.
Ya.
Arkadaşlar siz buraları görmeyin.
<laughs> Enes alma dedik.
Enes
Arkadaşlar burayı görmediniz. Görmediniz arkadaşlar.
görmedim, duymadım, bilmiyorum.
Görmediniz. Duymadınız, bilmiyorsunuz.
Enes yanlışlıkla almış. Bir şey olmaz artık o.
Allah'ım yarabbim ya.
Ona da.
Alma şu ultileri.
Almadan da olmuyor cidden ha.
Ya alma şu ultiyi. Ay ulti diyorum. Enerjiyi.
Yük.
Yük.
Fark et.
Arkadaşlar bu arada bunlara kutu mu deniyor, yük mü deniyor yoksa enerji mi deniyor?
Çok güzel duruyor.
Ne olduğunu yorumlarda belirtirseniz seviniriz.
Alma alma sakın enerji alma, ölüyorum.
Alma Enes al.
Enes saklan.
Arkadaşlar bu tur biraz hile oldu.
Enes'in aynen.
Görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz.
Hadi Enes ultine bak.
Enes kaç.
Neyse. İkinci olduk, bence çok iyiydi.
Şimdi sıra bende arkadaşlar. Evet Ender ne geliyor? Hep boş şeyler geliyor arkadaşlar. Bakalım.
Süper Ender.
Kredi. Yani neyse güzel, iyi. Ay. Ay neye basıyorum? Evet şimdi ne seçeyim?
Arkadaşlar siz de oyuncu kodunuzu söyleyin. Arkadaşlık ekleyelim. Birlikte oyun oynayalım.
Bu son tur arkadaşlar. Şimdi ne seçeyim, bana yardımcı olun. Evet çok duyuyorum ya. Neyse. Ne seçeyim?
Yorumlarda yazsınlar. Melodi.
Melodi mi? Melodi nerede?
Aşağıda.
Ben mi göremiyorum? Nerede? Ha tamam.
Evet.
Evet hazır yapalım.
Hazır yap.
Evet açılsın. Açıl, açıl, açıldı. Evet şimdi Enes bak yine hile yapma, tamam mı?
Yükleri toplama.
Yine hile yapma. Bir birinci olamadık yani.
Arkadaşlar galiba alışkanlık olmuş yük almak.
Alışkanlık.
<laughs>
Evet almıyorum kesinlikle. Enes alma sakın.
Şakaydı. Şakaydı Enes, şakaydı.
Şaka Enes şaka.
Git insan bence
Şaka şaka.
boş durmasın.
Nasıl alacağım?
Al.
Enes ölme. Hayır. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Ay öleceğiz arkadaşlar. Hayır, hayır.
Ultinle kaçsana.
Enes.
Enes ultini at kaç.
Arkadaşlar ben normalde çok güzel oynuyorum.
Enes.
Siz izlediğiniz için böyle oynuyorum. Yani bakmayın.
Heyecan yaptı, bakmayın.
Heyecan yapıyorum. Yoksa bakın ben çok güzel oynarım. Gerçekten.
Aynen.
<laughs> Üçüncü olduk. Neyse bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Siz bakmayın. Çok güzel oynar. Aynen.
Evet. Ya susana. <laughs> Çok güzel oynarım normalde.
Sıra bende.
Gülsüm bitti ya hani Gülsüm. 3 tur dedik ya hani.
Aa pardon.
Tamam. Evet şimdi arkadaşlar birinci olamadık yani, ne yapabiliriz?
Video. Arkadaşlar böyle serilerin gelmesini istiyorsanız like atın, yorum yazın, abone olun.
Unutmayın.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Bye bye.